Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve görmüş olduğunuz gibi kupa ligi bitti. otuz beş bin kupaya kadar yükselmiştim. Hatta böyle bir otuz beş bin kırk küsür bir kupa yaptım. Onun sezon ödülünü, en yüksek kupamın sezon ödülünü bugün sizlerle birlikte toplayacağız. Bu seriyi çok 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 seviyorsunuz, beğeniyorsunuz, güzel bir şekilde izleniyor. Şöyle bir de bir like yaparsanız arkadaşlar ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. on bin altı yüz altmış yıldız puanı geldi. Şöyle bir incelemek istiyorum. Ee, sekiz yüz kupa karakterlerim yedi yüz elliye düştü ve iki yüz kırk yıldız puanı geldi. Ee, bunlar bu şekilde. Onun dışarısı, dışında sıralı bir şekilde gidiyor sanırım. Yo, karışık. Bakın Max'im bin kupa değildi. dokuz yüz kupa. Kaç kupaydı bu? dokuz yüz elli kupaydı. sekiz yüz yetmiş beşe düştü. Ondan üç yüz gelmiş. Onun dışında sekiz yüz yirmi beşe düşenler var. Onlardan iki yüz seksen gelmiş ve altı tane bin kupa karakterim vardı. Onlar da dokuz yüze düşmüş ve üç yüz yirmi yıldız puanı onlardan da gelmiş. Şöyle alıyorum ama maalesef biliyorsunuz zaten hiçbir işime yaramıyor benim. elli dokuz bin yıldız puanım oldu. Zaten bütün kostümleri çoktan çoktan almıştım. Evet, üçüncü günde de jeton katlayıcı vermişler bize. Teşekkürler Supercell bedava verdiğin için. Bunları tabii ki ben açıyorum çünkü, e, altınımın artmasını istiyorum kostümleri alabilmek adına. Şöyle şu büyük kutuyu da şuradan açalım. Haydi bakalım hocam, başlıyoruz ve sıfır yükle başlıyoruz. İşte bu. Ama bu ne lan, kafamda beni gösteriyor. Oyuna yeni başladık galiba. Normalde böyle yapıyor muydu ya? Allah Allah. Bush help me. Aksesuar basacağım mı? Bastı abi. Ama yani bak. Abi çok zor pozisyonda adam. Gerçekten çok zor pozisyonda ya. Abi bu kadar. Arkadaşlar ben ağlamaktan sıkıldım. Ağlamak istemiyorum artık. Ee, şu aksesuarları oyundan kaldıralım lütfen. Ka- kaldıralım bitsin abi. Yok yani nerf'ü mörf'ü bırakın, kaldıralım. Nerf, nerf istemiyorum abi. Çok saçma ya. Adam ölü yani. Orada resmen ölü yani adam ama bir hitle beni kesti ya. İnanılmaz. Ne diyeyim bilmiyorum. Ben ağlayacağım böyle. Her seferinde bana vurduklarında ağlayacağım. Colt ve Brock. Ayda. Bu oldu mu hiç? Al aga sen onu. Ben ellemem de. Beni bilmiyor bu arada. Bilse her türlü sıkardı buraya. Güzel. Diğer takım bir kesebilir misiniz? Aa, çok makbule geçer keserseniz de. Onlar da bizi arıyor. Gel bakalım be. Aradığını bulacak mısın? Anam buldu. Bir aksesuar daha gelecek bana. Sen şöyle bir Doğuş ona bir roket, roket füze at onun kafasına. İşte budur. İşte bu. Artı altı. Tamam, güzel. Geldim geldim geldim. Geldim geldim geldim. Öldün sen. Sen ölüsün bu arada. Aksesuarın var mı yakışıklı? Aksesuar var mı yakışıklı?
Aksesuar var mı yakışıklı? Bir şey diyeceğim, keseceğiz adamı sanki ha. Lan robotu dur almayayım şimdi. Bunda aksesuar yok. Orada olsa net basardı da bize. Tamam tamam. O bize pushluyor şu an. Evet, onu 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 yedi yedi sülalemiz herkes biliyordu. O kuro bize getirmesin de şeyi. Birincilik mi geliyordu? Birincilik mi? Birincilik geliyordu. Artı yedi. Güzel el. Güzel el. Haydi bakalım, yine en sağdan başlatıyor bizi oyun. Ee, neden en sağ abi? En sağ yer en kötü yer diye bizi sürekli buradan mı başlatacaksın? Bize ekstra challenge mi var bin kupa yaparken? Ben biraz öyle seziyorum ama bilemedim. Bu arada bir tane Colt. Kaşınan bir Colt. Hemen kardeşim seri kaşıyalım. Kese istiyormuş. Kese yapalım. Hamama gitmeye üşenmiş. Brawl Stars'ta kaşıyoruz adam. Ey ey. Biz mi kaşınıyoruz yoksa? Yok canım, biz değilizdir o. Biz olsak yerin... Ama şu Gale bak. Gale kafamı karıştırıyorsun. Sana mı bakayım, Piper'a mı bakayım, oradaki Colt'a mı bakayım, kafam karıştı bak. Şu anda çok kafam karışık. Anam ölüyor adam. Dynamike girmiş burada, inanılmaz bu arada. Ay çok güzel kill. Çok güzel kill de yükleri aldı. Buralar da karışık. Hocam Dynamike show yapıyor orada. Buraya kadarmış şov. Şov bitti. Şovu kes. Bir ulti alabilir miyim? Lütfen. Rica ediyorum, bir ulti alacağım sadece. Zıpla artık ya buradan. Öldürdü lan beni. Uf, klonu basmasam öldüm ha. Aa, iyi oynadı. İyi vuruyor ve ben vuramıyorum. Evet, öyle, öyle bir detay. O vuruyor, ben vuramıyorum. Bekle, şimdi ecelin olmaya geliyorum. Eceliniz geliyor, eceliniz. Bak bak. Ecelin geliyor bak. Zıpla bakayım hemen. Aa, zıplayamadın ama niye öyle oldu? Zıplaman gerekiyordu kanka. O reflekslerin öldü mü? Professional player reflekslerin. Güzel. Aha da aşağıda başladık. İlk defa bizi sağda başlatmıyor mu yoksa? Yine sağdayız da sağ ortada başlamadık. Bak burası güzel abi. Burayı seviyorum. dört tane de kutu verdi. Bu el güzel olaylar dönebilir. Bir dakika, o sağdan rushlayabilirler. Ben şuradan hemen bir şu kutuları kırıp. İyi, rush yok. Rush yok da. Onlar ortaya rushlamış sanırım Bo takımı. Tamam arkadaşlar, bu benim. Ee, bu kadar V S yeter. Teşekkürler bu yük içinde. Bo Nani taktiğime. Ne? Aksesuarı kurmuş değil mi oraya? Sana bir zahir atalım. Bekle, o kafayı bassın, öyle şey yapacağım. Öyle gidip kıracağım. Bas o kafayı be.
Ha, ne oldu? Ne oldu? Zehir Gaming. Ağla. Basacağım mı orada kafayı? Aha, ışınlandı. Işınlanmasa ölecekti bu arada. Harbiden kalkanı yoktu çünkü, gördüm. Çok fazla koşuyor sanki Alp. Ne dersin? Öl ölmeyelim böyle. Ha, orada değil. Burada. Adamları çok zehirledik. Ben kaçıyorum. Ben kaçar. Çok gidiyorsun, çok gidiyorsun. Öleceğiz. Öleceğiz Alp. Neyse lan. Korkanın çocuğu olmaz be. Geliyorum be. Seni yalnız mı bırakacağım? O da gitti. Şimdi sağda bir takım var. Gel benimle. Ben biliyorum adam. Adamları yeni göstereceğim. Abi buradalar abi. Abi buradalar. Buradalar abi. Gördüm ben onları. Aha bak. Bir saniye, ben bir can doldurabilir miyim? Birazdan geleceğim. Biraz dayanın, dayanın. Ölmeyin, ölmeyin. Bekle, getiriyorum. Tabutu getiriyorum. Hazır mısınız? Gel, geliyor tabut. Hop. Birinci tabut geldi. İkinci tabut geliyor. Tabut siparişi geldi. Tabutçu geldi. Hop. Yalnız diğer takım da ne kadar güzel ya. Tam senkronize bir takım yani. Adamlar kesinlikle bizi oynamadılar. Adamsınız. Az yüklü adamlar oynadılar. Yani seviyorum ya böyle şeyleri. Sen de öldün kanka. Sen de öldün. Güzel bir birincilik daha. Haydi bakalım. Nerede başladık? Solda. Ver at kutuyu bize. Abi biz... <laughs> Alp bizde bir sıkıntı var harbi ha. Yukarıda kutu vardı gördüysen. Onu al. Bak köşelerde başladığımız zaman köşeye kutu atmıyor. Ortada başladığımız zaman ortaya kutu atmıyor. Olduğumuz orta noktaya kutu atmıyor. Burada Colt şey var. Mortis var. dört oldular. Baksana adam şuradan yukarıdan başlayıp üç kutu almış. Ortadan da direkt bir tane kopardı ya. İnanılmaz. Sende Surge var ortada. iki yük. Muazzam aksesuar bu arada. Tebrik ediyorum. Öldü bu. İkisi de gitti. Onları onları sana... Neyse tamam. Gel lan buraya hadi. Gel. Gel keseyim. Yalnız çok çabuk üç takım kaldı ha. Şanslıyız bak bu el. O açıdan şanslıyız. Kutu açısından olmasa da ben şunu boşaltacağım bu arada. İki tane daha var zaten. Yukarı oynayalım Alp gel. Orada... Aha şurada sol üstte sol üstte sol üstte Surge. Çift Leon mu ne? Ay şeymiş, Mortis'miş bu arada. Kaçtım ben. O Leon'u al, şeyi Mortis'i almazsanız ayıp edersiniz bu arada. Net ayıp edersiniz yani. Ee, bak şu an tam şu an döndüm size var ya. Aksesuar geldi. Tamam aldık kupayı. Easy.
Çok iyi. Onu da, onu da, onu da. Alp vursan Alp. <laughs> İşte bu. Güzel. Birincilikle başladık. Artı yedi. Kaç oldu? dokuz yüz yetmiş sekiz.